Şimdi sana ben okuyorum. Tamam. Bir hikaye, onun devamını getirelim hadi. Maymun ve tavşan ormanda dolaşıyormuş. Ve aa, o da ne? Bir tane kocaman bir sandık bulmuşlar. Ne olabilir sonra?
Hmm.
Ne gelebilir mesela? Ne olabilir o sandığın içinde? Neler olabilir? Ne var o sandıkta? Ne yapmışlar sandığı görünce?
Sandığı açıp ona bakmaya çalışmışlar.
Açamamışlar değil mi?
Evet.
Ne yapmışlar?
Evet.
Sandığı açmaya çalışmışlar ama sonra ne olmuş?
Açamamışlar. Hmm. Birinden yardım istemişler.
Kimden?
Ee, ormandaki bir hayvandan olabilir.
Hangi hayvan mesela?
Maymun mesela.
Maymun zaten, maymunla tavşan.
He. Hmm. Zebra falan.
Zebradan mı yardım istemişler?
Hı hı.
Söyle bakalım, zebra, zebradan yardım istemişler de.
Zebradan yardım istemişler.
Zebra ne demiş?
Olur, size yardım ederim demiş. Olur.
Ee, sonra?
Hmm. Daha bir şey bulamadım.
Sonra tavşan ve maymun zebra ile birlikte açmaya gitmişler. Birlikte açmışlar.
İçinde ne varmış?
İçinde inciler çıkmış.
Başka?
Altınlar varmış.
Başka?
Başka içinde e, güzel eşyalar varmış, değerli eşyalar.
Hı hı. Sonra ne olmuş?
Sonra tavşan ve zebra hepsini almışlar ve mutlu yaşamışlar.
Yok, bitirmeyelim hemen ya hikayeyi. Biraz daha uzatalım. Şaşırmış olsunlar. Nerede, nasıl yaşayacaklar? Nerede bozduracaklar onları? Neyle yaşayacaklar?
Her, her, bütün hayvanlara onları takıp hava atacaklar.
Ha.
Sonra da
Görünce şaşırmışlar mı peki?
<laughs> şaşırmışlar.
O başkasına ait olduğu için sandığı almayıp eve gidiyorlar.
Gidip annesine söylüyor değil mi ben sana? Ne, ne yapıyor?
Evet.
Anlat bakalım onu.
O, o, onun, a, o zaman mesela ne yapar? Oyun oynar.
Annesine de anlatsın. Gitsin de ki eve gitsin, annesine, eve gidip annesine anlatıyor de bakalım.
Eve gidip annesine anlatıyor.
Annesi ne diyor?
Yaptığını yanlış bir şey olduğunu farkında mısın?
Ama doğru bir şey yaptı.
Doğru bir şey yaptın, aferin sana demesi gerekiyor. Hmm.
Biraz sesli bağır. Dudağını değdirme.
Bilmiyorum.
Ama bir sonra da şey yapsın mı? Arkadaşlarıyla mutlu geçinsinler mi?
Arkadaşlar burada diyeceğim.
Gel bağırarak söyle bakayım. Arkadaşlarıyla mutlu geçinmişler.
Arkadaşlar mutlu demişler.
Sonra de ki çok mutlu olmuşlar.
Sonra çok mutlu olmuşlar.
Bu masal da burada bitmiş de.
Masal burada burada bitmiştir de.
Bir daha bağırarak söyle bakayım de. Duysunlar, anlasınlar.
Masal bitmiştir.